Tam bence kendi isteğiyle çıkar. Ay, ay, ay. Giyecek var. misiniz kendi. formayı? Giyecek. Giyecek, çıkalım. Yaka, Yaka mikrofonu zor. mikrofonu al. Kravatına tak. Yavaş ee, yavaş yavaş yavaş. Soyacağız çocuğu, dur bakalım. Bu da şey de iyi mutlu ol yani. Hadi Diyor musunuz? Hadi bakalım. <laughs> ya bir şey söyleyeyim mi? Ben sözümle duracağım. Bu formayı sözünde duracağım ve giyeceğim. Osmanlı sağ olsun çıkar ceketini eksik olmasın. Bu formayı giyeceğim. Lütfen insanlar beni buradan yanlış anlamasın. Eğer geç bakalım yanlış bakalım ona varsa, ona geç. Yanlış anlayan varsa düzeltelim bu konuyu. Benim tepkim başkaydı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu formayı giyiyorum. Bir şey söyleyebilir Tebrik miyim? Tebrik ediyorum. Bir şey söyleyebilir miyim? Chelsea maçında bir şey söyleyebilir miyim? Bak, bir şey söyleyebilirim. başarılar diyorum. Sana. Bir şey söyleyebilir miyim? Sana? Çıkartır mısın kravatını? Çıkar. Çıkar. Ah, ver bana. Takacağım. Madem öyle. Hani o dostursa, zaman gel. Benim de sana bir tamam, sürprizim var. Dost ver abi. kravatını. Bak, ben de siyah şey beyaz futbol. kravatını takayım. Bu ne? E, futbolun güzelliği bu kardeşim. Hayda. Bu ne? Sayın Andalay'ın bu da. Bak ben kravatı dedim. Bak. Tamam. Sen, ben senden ...hazırlıklı bunu rica Hayır. Burası stüdyonuz biliyorsunuz Hangi değil etmez. mi? Başka bir görünüm oldu ben da. Şimdi bunu giyim. Giyim. Abi beden tutmuyorsa başka beden verelim. Ben, ben sana dedim ama bak sen hiçbir şey teklif etmeden... Güzel ...ben de dedim evet. senin kravatını musunuz? takayım. Siyah bir beyaz saniye. kravatı Yok. dedim. Ver. Formayı de Cem şart teklif. olarak mı sundunuz? Anlayamadım. Ben de Cem'in bunu giymesi Bana niye verdiniz o zaman? Formayı da seve seve. Bir dakika ben formayı... formayı ...ben ama iddiayı ben kaybettim. ki. O kaybetti ama... Tamam ben ne dedim sana? Tebrik ederim. Gibi. tamam kardeşim. Evet. Sağ olasın. Ben Ama sana dedim Sen ne biliyorsun bak Şu şey şey etmeden... yaptığımız demiyoruz. Milyonlara mesaj olacak. Tamam. Biliyorsun, ben sana dedim sen hiçbir Osman, şey Ersan teklif etmeden sen Heh. hiçbir Doğru. şey teklif etmeden ver dedim ben de senin kravatın takayım bir jest olsun Doğru. diyerekten e, dedim şey de ama olsun. forma başka bir şey forma sen iddia ediyorsun. Bence girdin. bunu da giy. Tamam ben şöyle ben şöyle, ben şöyle tutayım formayı. Giydeyim. Şimdi sevgili Adnan Aybaba. Ama tutayım şöyle evet. formayı. Bir mesajınız olacak mı? Şu anda giyiyorsunuz formayı. Formayı evet. kravatı çıkart abicim. Ben de bak veririm ki sana. Mesaj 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 kaldı bu satıcı. Ben, ben Biyo, formayı giyeceğim. Seni biliyorum. Sevgilicamarsan siz giyecek misiniz yani. formayı? Ama ben iddia ikrar ettim. bir kardeşlik edeyim, mesajı giyerim. veriyor. Evet, evet, bak sevgili ben, Adnan abi Ben ben ne, Bence ne dedim? Bence güzel bir görüntü olması açısından Bence evet, Siz de sen, giyersiniz sen de Çünkü herkese çok... tarihi bir mesaj veririz. Tamam. Siz tamam, o zaman izliniz de bir saniye. Bir saniye. Ben de ayağa kalkmak istiyorum. Şöyle gelir misiniz? Şöyle gelir misiniz Ben bunu Şöyle gelin. Siz de böyle gelin lütfen. Tamam. Buyurun. Yani gelin. ben bunu niye giymek zorunda kaldığımı Sevim. bana mantıklı bir şekilde açıklayın. Biz mesaj bir mesaj veriyor. Tamam. Bir mesaj veriyor ama bak ben fanatizme karşıyım. Kravatı takarım. Karşı. Ben fanatizme zaten karşıyım. O zaman Bu güzel tablonun içinde. Ben bir ben renk olarak tuttum. bunu giymeyi istiyor böyle musunuz şu anda? Ya iddiayı ben, ben, ben kaybettim. Ben kaybetseydim seve seve giyerdim. Bu saate kadar böyle kıvırmazdım. İddiayı ben kaybettim. Doğru. Tamam evet. Giymeden giymeden giymeyeceğim mi diyorsunuz? Ama bak bunu beraber gel. Bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Niye verelim. Niye, niye giydiğimi sen bana anlat ben giyerim. Beşiktaş bizim Söylüyorum. büyük bir kulübümüz Son neden giymeyeyim yani. Biz burada Tamam. şu mesajı gençliğe vermek zorundayız. Tamam. tamam. Gençlik çünkü biliyorsun sen de statlarda tamam. orada burada doğru yola gitmiyor. Tamam. Beraber evet. bunun güzelliğini verelim sıcaklığını yansıtalım ben de mutlu olayım insanlar da mutlu olsun. Bugün Beşiktaşlar da mutlu olsun bu televizyon. Sizin boşta. bütün bu gece derler, herkes bu beklentiniz geriliminiz şartınız bu muydu? Şimdi Cem Arslan giymeden giymem mi diyorsunuz? bu farklı bir şey. İyisi. Sen bir saattir Beşiktaş formasının üstüne mi oturuyordun orada? Beşiktaş formasının üstüne <laughs> oturulur mu ya? Bir dakika oturmadım. sayın. Sayın. <laughs> üstüne oturmadım. Nasıl oradan çıktı? Altta <gülüyor> alttan evet. <laughs> çıkarttı. Sayın Ay mı? üstüne mı? Sayın Adnan Aybaba. Bu çıkartılır mı? Fenerbahçe evet. formasını böyle yavaş yavaş giyiyorsunuz ama. Evet. Ee, ne oldu? Cem Arslan formayı giyecek misiniz? Ya ben bir şey söyleyeceğim. Kaybetseydim gururla giyerdim çünkü Fenerbahçeli adam sözünde durur ama şu anda beş niye giyiyorum? Yiyoruz. İyi ki giyiyorsun. Bir buçukta başlasın. Şu anda üç şu anda Adnan Ay Baba 3 hafta önce verdiği sözü tutuyor. Tamam. Ve ben... canlı yayında Fenerbahçe forması giyiyor. Bak ben de formayı tutuyorum yanında ve kravatı takacağım siyah beyaz. Sevgili kıyasla... Teoman rica edelim en yakın açıdan Adnan Ay Baba'yı görebilirsen Bizi bir mesaj olacak sanırım. Bizi Adnan'la yan yana, Bülent. Bu hatıra Sen de Buyurun. yer değişelim. Hmm. Yani ya. tamam, hatıra olacak. Bu hatıra olacak. hatıra oldu. Biz de böyle. Çel, İlk kez mi giyiyorsunuz çel... hayatınızda Fenerbahçe forması? <laughs> ya? ya bak ne zaman biraz... giyiyor? Ben tam sonra... neden kızıyorum? Adnan de Sauza. Şöyle dön Adnan de Sauza. Şöyle dön. Görüyorsun da. Bak şimdi görüyorsun tarih geliyor yani. Şimdi ben bu Gerilim bir, attım, düzeldim, tahrik ediyorum. Bir mesajınız evet, tamam. var mı ver, ver, Sayın Aybaba? Baba, Bu formayı giydiniz, yapıyor. Beşiktaş kaybetti. Evet. Beşiktaşlılar da sizi takip ediyor şu anda. Beşiktaş camiasına Vallahi. bir mesajınız var mı? Bunu ben giyiyorum. Düzeltelim mi? formayı. Yok, evet. düzeltelim. Evet. düzeltelim. Kardeşim, Beşiktaşlı evet. adam... Evet. adam Arkanızda dönerseniz hangi futbolcunun bir, forması olduğunu görürsünüz. Bu bir espridir, bu bir espridir, bu bir güzelliktir, bu bir şeydir. İddiaya girmeyi Bir mesajınız var mı? Ben bu formayı giyiyor ya. Futbolcu da zaten sahada giymiş oldular bu formayı, fark etmez yani. Beşiktaş futbolcular. Evet, onlar da giymiş oldu. Ben giyince onlar da giyiyor. Ben bunu giyince başkanımız da giyiyor. Bütün herkes giyiyor. Bu formayı ben giydim ya. Bir şey söyleyeceğim mi? Söylemiyorum burası. ters olur. Giydim formayı. Bitti. Her şeyi paylaşabilirsiniz. Ama. Adnan Ay baba. Kime mesaj gönderiyorsunuz? Ben anlayamadım. Yine bir gerilim var ama. E ne gerilim olacak? Ben de bu formayı önüne koyuyorum. Kravatı da takıyorum. Peki buyurun oturun. Adnan Aybaba sözünde durdu. Canlı yayın Berkaç'ta. kaçta? Evet. 3 hafta önce Cem Arslan'a verdiği sözü yerine getirdi. Beşiktaş İnönü Stadı'nda Fenerbahçe'ye 2-1 yenilince Fenerbahçe formasını giydi ama onu çıkarmayacaksınız. Abi. Programın sonuna kadar üstünüzde kalacak. İddia daha da? öyle. Var mı öyle? Sayın şey? Sayın Aybaba. Evet, var. Bir daha girelim. Teoman Bey, bir daha girebilir miyiz lütfen? Bak ben de sana jestimi yapıyorum. Siyah beyaz Bir daha oturur bravo, de bravo. Evet. Ay baba. Adnan evet, Aybaba. Evet, sevgili Adnan koydum. Aybaba. Herhalde. Adnan Fenerbahçe formasını Adnan, giydiniz. Bir kez daha ayaktaki mesajlarınızı iletir misiniz Beşiktaşlılara? Ben anlayamadım. Herkes giymiş Ya oldu bunu bana geldi. giydirenler utansın diyor bitti, o kadar. Bitti. Ben burada fazla konuştum. Ben sonra. onlara güvendim. Evet, tercih bu yap. lafı büyük ben lafı ettim. Ben onlara güvendim inandım. Şimdi giymese bu lafı ettim. Kendimden kişiliğimden Beşiktaşlılığından yara alacağım. Bitti. Bana bunu giydirenlerindir sorun. Hadi canım. Çok güzel konuştum. Sağ olasın. Bu Kabahat senin değil. Sen sözün neri oldun? Lafını tuttun Adnan Aybaba. Evet. Ama hakikaten bu evet, kadar evet, Sayın Aybaba, davranmış. Fenerbahçe forması, forması üzerinizde Alexe Alex de Souza forması ben. duygularınızı alayım. Şimdi biz burada... Ben burada bu formayı kafadan yine problemler vardı. <laughs> doğru doğru. Valla ben abi. Bir ağır bir şey abi. Yani. mikrofonda, pardon, yanlış pardon, mikrofonda sorun var mı sevgili Teoman? Tamam. Başka ağır şeyler var. Düzeltmek zorundayız. Bu ne evet. kadar duracak forma Bir ay bitene kadar üstünüzde. Nasıl abi? zaten senin oldu forma artı ya. Beşiktaş, Al yat yatağına koy. Beşiktaş, Beşiktaş ile ilgili görüşlerinizi alayım Fenerbahçe formasıyla. Futbolculara, yönetime, şey demişti, teknik adlıya mesajınız var mı? Sonra Bülent yengeç tarzı dansı yapacak falan demiştim. Yok başka <laughs> ya sana. <abi>. Hayır <laughs> öyle diyordu yengeç dansı da yapacak. burada bir şey söyleyeyim benim bunu giymemin amacı esas Chelsea maçıdır. Tabii. Ben bunu giyerken Tabii. burada Chelsea, şey, onu Şelsi'yi evet. bırak senin onu giymemesi amaç ediyorum. Milyonların önünde bir söz verdin Tut, Tamam bitti Ben bu programı bütün program boyunca Formayla oturum dedin Eğer yenisi ben de bu şerefli formayla oturacaktım Burada evet. Beşiktaş Fenerbahçe Galatasaray Bu ülkenin önemli takımlarıdır Büyük takımlardır. bu bir espridir Mesela şöyle bir iddia da olabilirdi Verkaç'ın bütün ekibi kameramanı Çaycısı, rejisi, herkesi yemeğe gideceğiz diye bir iddiaya da girilebilirdi hep beraber. Yani iddiaların konusu farklı olabilirdi. Sen böyle bir şeyi tercih Şimdi... ettin. Bu senin tercihin. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu senin tercihin. Formasına iddiaya girelim diye senin ortaya attığın bir teklif. Doğrudur. Bunu giydin. Doğrudur. Başta neler yaşadın bilmediğimiz için ben sana dedim hani giymen lazım. Kıvırma, etme Hatta... bilmem ne. Yani, Neyse o güzel güzelle, ama yakıştı de. sana yani. pek de yakıştı söylenemez saçlar siyah beyaz burası e benim de saçlar sen, siyah sen beyaz bunu çıkar artık bulaşır sonra evet. valla bulaşır yani. son sinir. bir şey üstüne sine son bir şey söyleyeceğim bu da önemli ben buraya gel gelmeyi düşünmedim doğru söz verdim için geldim bu edin. da doğru ee, problem yaşadığım terk ettim üstü bu da çok doğru baskılardan dolayı ama sonunda da bu formayı giydim. Peki ne oldu? Bu Arada da doğru. o problemi çözdün mü? Konuştun mu ne yaptı? Yaşadığın problem şu abi? anda hala duruyor mu yoksa problemlere göğüs gererek sıcak mi bas, giydin? Sıcaktır, sıcak bastı, sıcak bastı hocam. Sıcak bastı ama çıkar. Ama verdiğin Aa, söz var. Abi Bilmiyorum. Ben sözümde durdum yeter. Yok, bu fazla tamam, girmez. Tamam bitti. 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 Program sonuna kadar. Olmaz abi, abi. Ben seni de, öldüreceğim sen beni program sonuna. Giydik işte. Allah Allah ya. Giymedim mi ben Bir şey söyleyeceğim. O zaman ee... Millet söz veriyor bikini yamanın giymiyor. Bak millet söz veriyor bikini ya giymiyor. Biz onun... bunu giyiyoruz. <laughs> Vallahi bir abi bir, şey söyleyeceğim. Bir iddia Çıkar arkadaş. Tamam. ben bir şey söyleyeceğim. O, o de onun o onun yapısı. Bak bu bikini ben, ben, ben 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 bak ben deseyim ben desem şurada bikini. Bunun giyerim. yapısı burada. sağlanmış. Yemiyorsan burada bikini giyerdim. Bana yakışır çünkü vücudum güzel. İyi ki öyle de. Sevgili Adnan Ay Sevgili Adnan Ay Sevgili Adnan Ay gel o zaman. Abi yakışır. Sevgili Adnan Ay Eee forma üzerinize kalacak. Çünkü verdiğiniz söz böyle. Adnan vücudu Böyle bir vesaire zeki başı eski olur. Size de, size de, bu yakışır. Ee, yayın yakışır sonuna benim, kadar. Veterde var mı böyle bir ses? Abi Teoman girer kadar. misin? Allah'ın adını Yayın duruyorum. sonuna kadar olur, var mı girer abi? Girer misin ya? Ne olur girer misin? Teoman Allah'ın adını verdim. Ya. Sen, güzel kardeşim. Ben bunu Gir